Evet burada gördüğünüz gibi burun boşluğu hemen burun altında Şurada boşluk Almış olduğumuz hava burada dönmeye başlıyor Şuralarda çene boşluğu İleride yukarı doğru çıkıyor Şurada alım boşluğu Sinüsler aynı dünyanın en modern kliması gibi çalışır Yazın almış olduğumuz sıcak havayı ılıtır Öyle akciğere gönderir Soğuklarda almış olduğumuz havayı ılıtır böylece akciğere gider Yoksa eksi 30 derecede, 40 derecede dışarı çıksa adam ağzından nefes alsa akciğeri donar. O kadar tehlikeli. Modern klima en mükemmel şekilde çalışıyor. Sadece havayı, denemiz etmiş olduğumuz havayı sıcaklarda soğutma, soğuklarda ılıtma yapmıyor. Aynı zamanda havadaki kıl, tüy, bakteri, virüs, mantar, parazit, larva ne varsa bu sünüslerin içerisinde konkalarda kıl gibi incecik hücreler var buralar tüysüz hücreler havadaki kılı tüyü bağlıyor Sümkürdüğünüz zaman sünüt beraber her türlü mikrobu atıyorsunuz evet sünüzit bunu tetikleyen sünüziti tetikleyen birçok sebep olabilir viral enfeksiyonlar genellikle efendim, herhangi bir darbe iş kazası nedeniyle burun eğilirse yamulursa yeterli hava dolaşımı olmazsa veya östaki borusunda burundan hemen dilcin arkasında geniz olduğu bölgede bir kanal var. Östaki borusu oraya açılır. Hava yani boğaza açılır. Boğazdaki içerideki ağız içerisindeki ve boğazdaki hava basıncı ile kulak basıncı arasında denge vardır. Östaki borusu kulaktan boğaza açılan şuradaki Dilcin hemen arkasında geniz olduğu bölgede sorun olursa ne olur? iltihaplanırsa, mikrop kaparsa sıvı birikmesi olur. Doğal yollarla burada sıvı, üstteki borusu zararlarsa, Çocuk rahatsız ortaya çıkar. Çok genişlerse o da sorun tetikler. Bu gibi durumlarda bunun acil burada biriken üstteki borusundaki sıvının ortadan kalkması gerekir. Aksi halde mikrop kaparsa hem bademciklere, gırtlak kapağına kadar hem de orta kulağa kadar bademciklere tonzilit, faranjit, orta kulak iltihaplanması, geniz eti birçok sorun ortaya çıkabilir. Evet. Sinüslerde şu şekilde bir hava sirkülasyonu var. Burada mükemmel bir sirkülasyon sürekli. Bu sinüslerin üzerinde tüy havadaki kılı, tüy her şeyi algılıyor, kokuyu, tadı beyne Kişi herhangi bir şeyi kokladığı zaman, mesela gül kokluyor burada. Kokladığı gül buradan sinüslerden, sinüslerin üst kısmında alım boşluğunda, üst kısmında. Şu burun kökünün hemen arkasında burun soğanı denen bir organcık var. Çık küçük bir organ. Burun soğanın hemen altı sinir ağ tabakası ve sinir hücreleriyle dolu. Şu şekilde. Bu sinir hücreleri üzeri açıkta değil tabi. Tüz hücreler üzeri kapalı. Almış olduğumuz havanın içindeki maddeyi beyne bildirir. Gül kokusu, gülse gül kokusu. Hemen teşhis eder. Bu Gül kokusudur Kalitesi şudur bile diyebilir yani o kadar Hassas burnu olan insanlar var Bazı insanlar Gülün kokusunu Anlayabilir hangi ülkede nerede yetişiyor vesaire, vesaire. Sadece gül değil Böyle uzmanlar var Alkol içenler Avrupa'da Amerika'da İçmiş olduğu alkolün Şarabın kalitesi nerede nasıl yetişiyor vesaire. hepsini bilir Veya da Adam Gurmedir Peynirin kokusunu buradan alır Sinüslerde dolaşan Peynirin kokusu ağ tabakası şeklindeki burun soğanından beyne iletir. Beyin de bu peynirin bozuk mu, kötü mü, kaliteli mi olduğu yönünde bilgi verir. Her türlü gıda insan beyni algılayabilir. İşte yanlış beslenme vesaire vesaire burundan enfeksiyon kapma, sinüzit sorunu olursa herhangi bir sebepten dolayı burada gördüğünüz şekilde enfeksiyon kapmış. Mesela bu sol kısım burası sağlıklı. Yarısı mikrop kapmış. Sirkülasyon olmuyor. Ne oluyor? Çeşit çeşit sorunlar ortaya çıkıyor. Tedavi olmazsa genizesinde büyüme iltihaplanma olur. Orta kulak iltihaplanması olur. Ostaki borusu. Tomu bademcik infa, enfeksiyonu olur. Daha da tedavi edilmezse akciğere kadar gider. Bronşik, astım, kuakı tetikler. Hatta zamanla bademcik enfeksiyonu kana karışırsa kalbe bile zarar verebilir. Yani sinüzit çok çok acil hemen tedavi edilmesi gerekir. Sünücütün de akut sünücüt. İşte bir aydır varsa akut sünücüttür. Üç ayı bulursa kronikleşir. Sub akut, ara akut. Daha uzun sürüyorsa kronik akut, kronik sünücüt gibi türleri var. Bütün bu sünücüt türlerini sorunsuz tedavi etmek mümkündür. Efendim içeride ortaki borusunda ve sünüslerde iltihap varsa dolgunluk hissi verir. Koyu kıvamlı akıntılar olabilir. Geceleri öksürüğü tetikler. Baş ağrısı yapar, yüz bölgesinde basınç meydana gelir. Üstteki borusu kapalıysa yavaş yavaş duyma sorunları başlar. Koku alma, tat alma, çeşit çeşit sorunlar ortaya çıkabilir. Ha, bir ara ben yıllar önce hastanede yatmıştım. Almanya'da 8. kat, en üst katta. Bir gün bir adam bağırıyor, durmadan bağırıyor. Ya bu adam ne bu, gürültü nedir dedim. Dediler ki birisi müzikten ameliyat oluyor. Nasıl bir ameliyat ya bu? Nerede oluyor, hemen bizim altımızda mı oluyor? Yedinci katım yok. U2 yani bodrum katının da altındaki bodrum b de oluyor. Ta alt katta. Oradan bile adamın bağırması sesi duyuluyor. Narkoz işlemiyor. Ne kadar narkoz yaparsa yapsın burada çok yoğun bir sinir tabakası var. A tabakası. İltihap kemikleştiği için alnının yarısını böyle kırmışlar. Çekişle mursla iltihap alabilmek için. Oysa ki çok kolay. Afrika sardunyası var. Afrika sardunyası kullanıyorsun. Sinüslerde, orta kulaklarda ne kadar iltihap, pislik, çerak varsa hepsi akar. Hiç sorun değil. İngiliz asıllı Jones binbaşı Güney Afrika'da görev yapıyor. Eskiden Güney Afrika'nın İngiliz kolonisiydi. Altın madenleri, elmas madenleri için herkes oraya gidiyor. Otel motel yok, çadırda kalıyorlar vesaire vesaire. Bu bin başı da hastalanıyor. Zatürre yakalanıyor. Diyorlar ki bize bulaşmasın diye çadırdan dışarı başka yere koyalım uzağa. Zulu kabilesi alır bunu tedavi ediyor. Adam kendine gelince diyor ki ben nasıl iyileştim Diyorlar ki biz şu otun köküyle iyileştirdik. Bu ot nedir? Bu ot umkalu abu. Afrika dilindeki adı umkalu Her türlü derde deva demek. Umkalu abu. Afrika yatırının 1050 türü var. Pelargonium zidoides, pelargonium reniforme Afrika. Afrika Sardonyası'nın 1050 türü sadece ikisi tıbbi amaçla kullanılır. Pelargonium zidoides, pelargonium reniforme. 1050 türden sadece ikisi tıbbi amaçla kullanılır. Diğerleri kullanılmaz. Diğerleri süs bitkisi. Bunu kapsülünü biz şurubunu da yaptık ama onu getirmeyi unutmuşuz. Umkala abozi şurubu var. Çocuklar için, yaşlılar için, kapsül kullanamayanlar için soğuk havalarda. Üşütme grip nezlede. Bir tatlı karşı. içiyorsunuz. Çocuklar, yetişkinler bir çorba karşı. Ne yapıyor? her türlü üşütme, grip, nezleye karşı koruyor. Hiç sorun değil. Penisilin icat edilmeden önce bütün dünyada Avrupa, Amerika başta olmak üzere doğal antibiyotik olarak Afrika sardinası kullanılıyordu. Fakat penisilin icat edilince o çok daha etkili üründür diye penisilinle atladılar hemen penisilin kullanmaya başladı birçok insan. Fakat penisilinin yan etkisi o kadar çoktu ki kullananlar perişan oldu. Yani ölümcül vakalar ortaya çıkınca o oh, bu çok tehlikeliymiş dediler bıraktılar. Bu ekinezya süpe kritik iyice çalkalamak lazım. Altının rengini görür, üstünün rengi farklı iki renk. O nedenle çalkalamak lazım. Yetişkinler için bir çay kaşığı çok çok konsantre. Ozon yağı, aynı sefaya ve 30 çeşit süpe kritikle üretilmiş bitkisel yağlar. Ekinezya, bağışıklık sistemini güçlendirir. Yetişkin bir çay kaşığı, 5 yaşındaki çocuk 5 damla, 10 yaşındaki 10 damla. Dikkatli kullanmak lazım. Yani böyle rastgele diğer yağlar gibi tatlı kaşığı, çorba kaşığı içilmez. Çok çok konsantre bu. Ne yapar? Bağışıklık sistemini güçlendirir, üşütme grip nezleye karşı kurur Buradaki ekinezya, ekinezya ekstraktı gibi değil. Burada bizde ekinezya ekstraktı var. fakat bu ekinezya ekstraktı. Bu da çok güzel. Üşütme grip nezleye karşı fakat süper kritik bitkinin birleşimindeki bütün etken maddeleri ne yapıyor? Adeta çözüyor. Ekinezya ile ilgili tedavi denemeler yapılmış. Sadece Almanya'da 1000 çocuk doktoru 0-12 yaş grubu 141.400 çocuğu tedavi etmişlerdir. Üşütme grip nezle. Dünyada en etkili bitki. Dünyada. Doktor Maya kızılderiler arasında gezerken bakıyor ki bir kadın ekinezyayı kökünden söküyor, çıkarıyor, yıkıyor kökünü, eziyor havanda. Ayağı yer alan bir çocuğun ayağına sarıyor. Ne yapıyorsun diyor, tedavi diyor. Bununla mı? Evet bununla. Çok enteresan diyor, takip edebilir edebilirsin. Takip ediyor gerçekten. Çocuğun ayağındaki yara iyileşiyor. Ondan sonra doktor mayada da ekinezyadan şurup yapıyor. Böylece satıyor. Zamanla da tanıyor. Yani yüzlerce klinik arasması var. Sadece ben bir tanesinden bahsettim. Kısaca binlerce klinik arasması var. Evet. Afrika sarı dünyası, kapsülü ve şurubu ile ilgili birçok insan aldı kullandı. Ne diyor vatandaş? Alerjik hastalığım, alerjik rinit nedeniyle Afrika sarı kullanmaya başladım. Sinüs rahatsızlığına çok faydalı oldu. Allah razı olsun uzun bir yazı yazmış. Teşekkür ederim iyileştim falan demiş. Çok uzun bir yazı. Ben oğlum için Afrika sarı kullandım. Oğlum sürekli terliyor, nefes almakta zorlanıyordu. Sürekli terliyor, nefes almakta zorlanıyordu. Hastaneye her gittiğimizde hava bağlılardı alerjik astımı vardı hatta evde 20 dakikada hava bağlıyorduk İbrahim Gökçek hocadan Afrika Çarpmıyor seti aldık kullandık birinci set bitti doktora gittiğimizde akciğerin film çekildiğinde doktor rahatsızlığın gerilediğini söyledi ikinci seti kullandıktan sonra tekrar doktora gittik hiçbir şey kalmadı alerjik astım Almanya'da benim de böyle alerjik astım kimlik kartı gibi kartım vardı çocuk oyun parkına gitti mi arkasından koşamayınca yetişemiyordum Dikkat ediyordum bir şey olacak mı? O yola koşuyor, yola koşuyor diye. Özel bir kartım vardı. O kart yanımda olması gerekiyordu. Alerjik, bronşiyel, astım, alerjik, atopik, eksem, panik atak, depresyon, ölüm, kandida nedeniyle 40 çeşit hastalığa yakalanmıştık. Hamdolsun hepsinden kurtulduk. Evet, Tülin Hanım, Afrika Sarıyosu seti 2 yıldır hiç bırakmıyorum. Astım, öksürüğe çok faydalı. Daha başka şeyler de kullanmış. Zayıflamak için alfa lipoik asit, kan şekeri için çemen ve senese. Çok güzel diyor. Teşekkür etmiş. Alışkan, Afrika Sardiyası ürününü bağışıklık yükseltmek, grip, soğuk algından kurtulmak için kullandım. Çok faydasını gördüm. Şükürler olsun. Kullandığımdan beri rahatsızlığımın hiçbirini yaşamadım. Bağışık istemi için çok çok iyi enerji veriyor demiş Afrika Sardiyası. Sercan, merhaba yıllardır boğazımda kaşıntı, ağrı, gıcık oluyordu. Sadece Afrika Sardiyası kullandım. Çok şükür. Mevsim geçişlerinde burun aksına hapşırma oluyordu. O da geçti demiş. Alerjik rinit. Aa, Orhan Bey seti kullandım. Spor yaparken kalp çarpıntıma iyi geliyor. Afrika sarılması kullandım. Vücudun direncini güçlendiriyor. Vücut direncini güçlendiriyor demiş. Selma Hanım Afrika sarılması kullandım. Akciğerime ve damarlara iyi geldi demiş. Çağrı Bey, önceden nefes almakta zorlanan bir insandım. Afrika Sardinası seti kullandıktan sonra LPG ile çalışan araba gibiydim. Şimdi benzinli Ferrari gibiyim. <laughs> Nefes almakta zorlanıyordum diyor. LPG'li araba gibiydim. Afrika sardinyosunu kullandıktan sonra diyor. Benzinli Ferrari gibiyim diyor. Süs tavukçuluğu. Afrika Sardunyası tavuklara verdim. Hırsızlara iyi geldi. <laughs> tavuk hastalığı tavuklara iyi gelmiş. Tavuk için bu tavuk yetiştiriyormuş, süs tavukları. Tavukları üzerinde denemiş. Nurhan Hanım, Afrika servisi seti kullandım, migren ataklarım vardı. Afrika servisi seti kullandım, çok iyi. Ha şimdi sinüzit olursa, sinüsler dolarsa baş ağrısı, migren yapar. Bu iltihap tedavi edilmese, sinüslerdeki iltihap ne oluyor? Sistem çöküyor. Koku alamıyor, tat alamıyor, bütün sistem çöküyor. Şimdi bizim bir beyefendi hazretleri var, İstanbul Fatih bölgesinin şey oldu, bayisi oldu. Niye bayi oldu? Adam 15 yıldır tat alamıyor, koku alamıyor. Mutfağa giriyor, tat yok, koku yok, yemek yiyor, tat yok, koku yok. Afrika Sarı'nın kullandı, 6 hafta sonra lavaboya girmiş. Çıkarken hanımına demiş ki, ya ne pis kokuyor bu tuvalet Ha gülmüş hanıma, niye gülüyorsun demiş. Ne zamandır koku alıyorsun sen demiş. Aa zor ben koku almıyorum. 15 yıldır tat almayan, koku almayan kişinin burnundaki bütün pisliği akıtmış, koku almaya başlamış. 15 yıldır koku alamayan şahıs 15 yıl o kadar muazzam Afrika sardenyası. Şimdi burada gül kokladığı zaman vatandaş ne oluyor? Hemen bu sinüslerin alt kısmında burnun arkasında burun kökünün arka tarafında şu kadar bir organ var. Burun soğanı denir. Bunun üstünde sinir hücreleri dolu böyle ağ şeklinde. İçeri giren sinüslere giren bütün havayı filtre eder, değerlendirir. Bu nedir? Saniyede cevap verir, saniye. Hepsi kayıtlı. Gülün kalitesini bilebilir çoğu. Gürmeler yeme yemeden yemeğin böyle bak. İşte buradaki mesela gül kokluyor. Öyle bir sinir sistemi var ki burada muazzam bir şey. 50 milyon reseptör hücre var. 50 milyon. Burun soğanını almış olduğu kokuyu beyni iletiyor. 50 milyon hücre koku ve tat almakta çalışıyor. Şimdi yeni bir teknoloji geliştirmişler. Bazı insanların Boğazına şu ağzınızı açtığınızda dilcinin arkasında geniz eti var. Geniz etinin arkasında kulaktaki östeki borusu oraya açılır. Boğazı açılır. Östeki borusunda oluşan sıvı bayıltıyorlar tabii. Bu geniz bölgesinde östeki borusunun ucu var. Eğer ki burada daraldıysa, büzüldüyse herhangi bir sebepten dolayı böyle baloncukla açıyorlar. Balon gibi oradan açıyorlar, hava veriyorlar, temizliyorlar. Fakat bu tabii ki narkoz gerektiriyor falan filan. Afrika sar dünyası kullandığı zaman buna gerek yok. Bu çok ağır vakalarda kullanılabilir, yapılabilir. Oysa teknolojik olarak burun sinüs sistemi mükemmel. Sadece bizde de zarar vermiyorum o kadar. Evet. Şimdi bir hanımefendi hazretleri geldi. Peçete verir misin dedim. Burun siliyor. Fokur fokur yeşilimsi sinüs. İki dakika sonra peçete verir misin? Peçete ne oluyor dedim ya. Dedi ki 5 defa ameliyat oldu. Niye? Konkalarımı kazıdılar. İltihap kapmış, konkaları. Konka kazınır mı ya? Kullanacaksın. Afrika sardunyası, ekinezya, karamiber. Şu burun boşluğunun hemen arkasında şöyle konkalarda ne olmuş? İltihap oluşmuş. Doktor kazımış. Kazırsan havadaki kıl, tüy direkt akciğere gider. Akciğer çöplü edin. Bazen de böyle bu sinüslerin hemen altında polipler oluyor. Polipler için de burada zerdeçal, maytake, limsa. Kullandığı zaman polipler erir. Ama ameliyat ettirdiniz, aldırdınız poliplere şunlar polip. Polipler aldırdınız, tekrar çıkar, tekrar çıkar. Bir de ameliyat sırasında yapısı, dokusu bozulur. O nedenle poliplerin de tedavisi kolay. Konkalardaki enfeksiyon kolay. Hiçbir şekilde riske girmemek gerekir riske girerseniz bir defa girersiniz hayatınız kayar. İşte şurada gördüğünüz gibi genizetin olduğu bölgede Östaki borusu boğaza açılıyor. Burun boşluğu kulağın içerisindeki. Evet. Yani poliplerin tedavisi mümkün. Konkaların alerji nedeniyle, alerjik zinit nedeniyle konkalar bu burun hemen içerisinde, hava boşluğu içerisinde konkalar var. Ne oluyor? Şişiyor. Şişince doktor oraya veya iltihaplanıyor, mikrop yapıyor tedavi edeyim, ameliyat ediyor, kazıyor, kazı, konkaları kazıdık, konkaları kazıdık, konkaları kazıdın da konkaların üzeri de tüy hücre dolu. Tüy hücreler gitti. Havadaki kılı tüyü neyle tutacaksın? Direkt gidecek. Neyle tutacaksın? Konkalar öyle havada boş durmuyor ki. Konkaların üzeri çok hassas tüy hücreler var. O tüy hücreler havadaki kılı, tüyü bakteri, virüs, mantarı tutuyor. Üzeri sürüyor. Şak yok ediyor. Yani rastgele iş yapmamak gereken eğer üstteki borusuna sıvı birikirse Boswellia sıvıyı yok eder. Ödeme her yerde. Hatta beyinde biriken hidrosefali nedeniyle su birikmesini bile temizler aratır. Hidrosefaliye bile etkili Boswellia. Evet.